Beş gün çalışması. yedi on bir iki bin yirmi. Yağışları artırabilmemiz mutluluk oldu. Muktediriyeti kodlayabilmek mutluluk oldu. Kor, kor halinde bir yaşamda horlanmamak mutluluk oldu. Mutluluk oldu bir suyu olmak ve biz buradayız. Mutlakız, mutlak halik olarak hakikiyetimizi dinlemeye indik. Biz kimleriz? Mutlak kullar olarak burada olan muktediriyeti kodlayanlarız ki burada her birimiz mevcuduz. Meknuz hak tahtlarımızda buradayız. Kili, kumu değil, ilmi dilleriz biz burada. Asla hata yapmayız. Mutlaka Allah ilmini dinlerken Hakk'ın kapısını da hak edip açarız. İşte bugün Hakk'ın kapısını açtık ki bütüne hizmetçilik için mühim olan bu çalışmaya dahil olduk. Ur- Uran kapıları vardır. Bu kapıları bir tek kelam olanlar dinleyebilirler. Bu kapıları hak etmek, Hakk'ın kalemi ol, oluşla mümkündür. Uzak planetlerin türevleri kodladığı bir sahada hepimiz muktediriz ve murad ettiklerimizi dilleriz. Huzurlu bir dünya planetidir hak ettiğimiz hedef, hedefimiz. Bu huzurlu planeti bir tek olup gerçekleştirmeye çabalıyoruz. Dünyanın ölüler diyarı olmadığı bir sahanın hakka kaha olup vardığınız an mutluluğu tohumlayacağı da kesindir. İşiniz ilimse yolunuz hakikiyet ve hakiki tahdissizliğiniz diriliğiniz olacak. Size eşya dediler. Size yaşam değil, yaratıcılığın diriliğindeki ilimsizlik dediler. Size kelam olmayan, hakkın kalemi olmayan da dediler. Ama görüyoruz ki bu meclis bütün bunları bilip, hakka hak edip, has olup varabilmiş. İşimiz kolay mı? Kolay değil. Hepimiz teknik tahditleri kodlayarak mutlak kurullarımızı kayıtlamışken, burada bu yaşamda ayrı gayrı gözetmeden, çarık çıkarmadan has tahta varmalıydık ki bunu hak edip başarabildik. Türkiye çalışmaları çok önemlidir. Türkiye'nin rüya boyutlarını kodlayanlardan öte bir koruyuculuğu ve tohumlayıcılığı vardır. Bu dünya öz gerçekliği anlayacak ve hak tahta varacak diye bekleniyordu. Burada bu yoğun çalışmayla bu oldu. Hak tahta vardık. Temizlik geçişler sahasında oldu. Ve takip ettiğimiz herkes hakikiyeti, hak tekniği, hak olup dinlemeye başladı.
Yüzde yüz insan dedik. Yüzde yüz ilim dedik. Yüzde yüz halikiye, haliki hak tekniği dedik. Her şey her şey yüzde yüz gerçekleşecek dedik ve oldu. Torba torba ilim taşıdık yaşamlara. Her torbaya kelam kalemlerini dinlettirdik ve koyduk. O kalemler kodlandı, kodlandı, kodlandı ve toprağa tohum oldu. Dolu dizgin yapılan bu çalışmaların neticesinde kök kayıtlamalar yaptık. Öfkeleri aş, aşıp yaşamları kodlamaya başlayanları mutlulukla dinledik. El Allah'ın eli dedik. Oğullarımız tüm insanlığın ilmi dedik ve doğal dünyanın görevini mutlak kayıtlamalarla yaşama indirdik. Dünya planetinin çok büyük bir gücü var. Bu güç doğal dünyanın kürzi sahalarında ilimdir ve bu güçle bütüne hizmetçilik devreye girdi. İnsanlık cennet ister. İyi bir Türkiye çalışması her insanın ilminde cevheri ilahi kürzi sahaları kodlayacak ve cennet mutlakiyeti kayda alacak. Bunların olması çok çok kolay değil ama bütün bunlar olmaktadır. Kaç ölü verdi yaşam diye sordular. Öfkeyi aştık ve dedik ki ölen hiç kimse yok. Oh ne ala dedik. Ölen kimse yok. Netice şu, kimse yaşamdan kodlanıp çıkmadı. Her bir yaşam kodu bütünün kültü oldu ve bütün kötülükler aşıldı. Dünyada yaşanan her şey mutluluk için yaşanır. Diyeceksiniz ki savaşlar, hak tahta savaşlar ıslah kelamıdır. Herkes için o kelam kodlanmıştır. Ve hastalıklar, ayrılık bittiğinde hastalık da biter canlılar. Bunların artık insanlık tarafından bilinmesi gerekir. Kim ki ayrılığı tohumlar, o hep kendini hasta yapar. Bunu da anlasın insanlık. İyi anlayın ki dünya insanı kontrol dışı kayıtlamalarıyla kendini ziyan etmektedir. Kendine zavallı ilimsiz denmektedir ona. O çorba Allah çorbasıdır. Bileceksiniz ki o çorbayı hak edeceksiniz. Eğer siz olgun sahaları hak etmemişseniz, yorulduğunuzdan mı? Yo yo yok olduğunuzdan, kayıtlarınızdaki kelamı kırdığınızdan ve yağan ışıkta kontrol dışı olduğunuzdandır.
Peki neden Türkiye çalışmalarında kelam yok diyorlar? Bir tek insanlık kelamı halik kılabilir. Herkesin kelam etme imkanı yoktur. Kelam hakkın kalemiyle olur. Eğer hakkın kalemini halik kılabiliyorsanız hak olup kelam olursunuz. Ama hakkın kalemi halikiyeti, hakikiyeti dinlemiyorsa sevgiyi, saygıyı hak etmeniz sizi hakka kat, e, katmayacaktır. Sizi kati tahditlerle kodlayan o yaşamda kay, kayıtlarda olacaksınız.